Bir dakika bekleyin.
Ha? Oh.
Var.
Hop.
Harika, çok iyiydi.
Oh.
Yaşasın.
<laughs> Yaşasın!
Seti aldık, harika.
Seti aldık, harika.
Servisi ben atayım. Ha? Ha? A, a, a.
Al.
Aa!
Bu benim.
Ha?
Aa!
Aa.
Aa!
<laughs>
Yaşasın! Seti ve maçı kazandık. Biz kazandık.
Ha?
Biz kazandık. Woohoo! Evet.
Evet.
<laughs>
Ha?
Aa! Olamaz.
Ha?
Hayal mi görüyorum yoksa gerçekten yüzüyor muyuz çocuklar?
Galiba birisi çok muz yemiş. Hı? Anlaşılan ben de çok yemişim.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz orada?
Başımız dertte. Çabuk yardım çağır Geri.
Olamaz. Arkadaşlar siz orada bekleyin. Ben hemen geliyorum.
Acele et Geri. Mahvoldu.
Anlamadım. Vromiler başımız dertte mi dedi? Oo, sanırım kuyruğumun üstünden büyük bir şey geçti. <laughs> Ne olabilir ki? <laughs>
Çok kötü. Denizin ortasında kala kaldık.
Endişelenme. Geri birazdan yardım ekibiyle gelip bizi kurtarır Fara.
Evet, doğru söylüyor. Bu arada biz de eğlencemize devam edebiliriz. <laughs> Dara! Korsan kardeşlerim hadi iş başına. Yelkenler fora, tam yol ileri. Önümüzde bir gemi var. Topları hazırlayın bakalım hadi.
Emredersiniz efendim. Yani emredersiniz Kaptan Muzfiş.
Emredersiniz kaptan. O gemiyi ele geçirmeye hazırız.
Çok güzel. Oyununuza devam edin.
Ha?
Şef Kaplan'ın nerede olduğunu biliyor musunuz?
Tamam tamam, sakin ol küçük hanım, bağırmana gerek yok. Şef Kaplan birazdan gelecek. Neden bu kadar telaşlısın?
Arkadaşlarım orada.
Aha şu çocuklar. En küçük olayı bile neden bu kadar abartırlar hiç anlamıyorum. <laughs>
Kıyıdan iyice uzaklaştık. Artık karayı net olarak göremiyorum.
<laughs> Kabul edelim, burada mahsur kaldık ve hiç kurtulamayacağız arkadaşlar.
Ama böyle dövünüp durmanın bize hiçbir faydası olmaz.
Ay.
Dikkat etsene.
Asıl sen dikkat et. Bana çarpan sendin Banci.
Aa, tamam tartışmayın. Güzel şeyler düşünüp güzel şeyler yapmalıyız. Örneğin yemek yiyebiliriz.
Çok isterdim ama birisi hepsini yiyip bitirmiş.
Aa, ne yapayım? Yemek yemek beni rahatlatıyor. Aa!
Ben de bir şeyler yemek istiyorum. Karnım çok acıktı.
Kusura bakma dostum, ne yazık ki hiç yiyeceğimiz kalmadı.
Özür dilerim. Affedersiniz.
Önemli değil. Oyuna dalarsam açlığımı unuturum. Sahi siz burada ne yapıyorsunuz? Aa, salınız da çok güzelmiş. Ha? Korsan şapkası. Siz korsan mısınız?
Hayır değiliz. Buraya kadar sürüklenerek geldik. Buldum. Belki sen bize yardım edebilirsin.
Tabii. Ne yapmamı istiyorsun? Ha?
Ha?
Hadi gelin birlikte bir oyun oynayalım.
Aa, şu an oyun oynamak için uygun zaman değil. Oyalanmayı bırak da bir an önce bizi evimize götür.
Benim evimi görmek ister misiniz? Sizi oraya götürebilirim. Hadi gelin çocuklar.
Yanlış yöne gidiyorsun.
Geri dön. Önce bizi karaya götürmen gerekiyor.
Evini görmeye meraklı değiliz. Geri döner misin lütfen?
Hayır, bizi duymuyor bile.
Dönsene, bizi götür, geri götür bizi.
Geri döndür bizi.
Geri dön
Ne
Geri dönelim.
diyoruz dostum,
yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
anlasana.
Ne? Arkadaşlarım denizde mi kayboldu?
Evet, üstünde bulundukları iskele parçası kırıldı ve onları denize sürükledi.
O halde hemen sahil güvenliği arayayım. Bu arada kumsala gidip ne yapabileceğimize bakalım.
Ralph'in özel odasına hoş geldiniz. <laughs> Bu arada benim adım Ralph. Sahi kendimi tanıtmayı unutmuştum.
Bu ada meğer hayatımın son durağı olacakmış. Kimin aklına gelirdi ki? Hepimiz bu ıssız adada çürüyüp gideceğiz.
Neden bu kadar üzgünsünüz? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Ah, sana söylemiştik. Biz kıyıya gitmek istiyorduk dostum.
Ha, evet, ben şimdi hatırladım. Bakın ne diyeceğim. Burada bir arkadaşım var. Tanışmak ister misiniz?
Ha?
Adını Küçük Bayan Zürafa koydum.
Ha?
Şimdi oyun oynayabilir miyiz?
Bak dostum biz burada...
Dur Piti, hemen karşı çıkma. Belki onunla oyun oynarsak bize yardım etmeyi kabul eder.
Ha?
Hadi.
Olamaz.
Aa!
<laughs> En sevdiğim oyun voleybol. Çok eğlencelidir. Hadi at topu. Bekliyorum.
Ne? Ya bakın topla neler yapıyorum.
Evet.
Bende böyle bir sürü numara var.
Evet, gerçekten güzel. Aa! Aa, dur! Aa, aa! Geç şunu! Aa! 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 Şu topu kafama atma! Aa! Yeter ama bu kadarı fazla. Görürsün sen. Aa!
Ne oldu? Başına sinek mi kondu?
Hayır. Eve dönmek için aklıma güzel bir fikir geldi. Toplanın arkadaşlar.
Ha?
Şimdi planımı anlatacağım.
Ha? Oh.
Küçük Ralph gelsene. Top oynayalım mı?
Harika. Şimdi yakalayacağım. Şimdi yakalayacağım. Ya, neden kaçıyor bu top? Ya, seni yakalayacağım.
Ha gayret, yakala o topu.
Bu harika bir fikir Hızlı. Nereden aklına geldi?
Bir konuya odaklaman gerekiyor. O sırada oyun delisi biri sürekli kafana topla vursa bile dikkatini dağıtmayacaksın.
Çocuklar, karayı görebiliyorum.
Hadi Ralph'ı o tarafa doğru yönlendir.
Olamaz.
Topum nereye gitti?
Ralph niye durdun? Yola devam et lütfen, hadi. Hadi devam et.
Çocuklar bakın. Şef Kaplan da geri orada bekliyor.
Buraya geliyorlar. Yaşasın, buraya geliyorlar.
Hadi küçük arkadaşım, bizi karaya doğru çekmeye devam et.
Yoksa bu oyundan sıkıldınız mı? Bir dakika. Balık yakalamaca oynayalım mı? Aa! Bakın işte balıklar.
Anneciğim.
Dur, nereye
Yapma.
Arkadaşlar.
Ralph baksana. Kıyıya bak. Bayan Zürafa orada.
Gerçekten mi? Evet doğru. Hey küçük bayan zürafa. Bekle geliyorum.
Aa, yaşasın, nihayet kıyıya geldiler.
Harika.
Şükürler olsun, sonunda gelebildiniz.
Çocuklar, hepiniz iyi misiniz?
Evet iyiyiz Şef Kaplan. Arkadaşımız Ralph sayesinde.
Sen küçük bayan zürafa değilsin ki.
Evet değilim.
Ha, anladım. Sen onun ablasısın. Büyük bayan zürafa değil mi?
<laughs> Anlaşılan sizin için çok maceralı bir gezi oldu.
Evet. Bir daha denizde gezmek yerine karada piknik yapmayı tercih ederiz.
Evet doğru.
Evet, bence bu da güzel fikir. Siz ne diyorsunuz? Ha, kaptan da öyle düşünüyor. <laughs>